Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Artık bilindiği üzere tabii ki ülkelerin, emekçilerinin, herkesin bu yönde işçilerinin, alın teri dökenlerin her birinin her yerde çağrısı olur. Türkiye'mizde de şu anda en revaçta ve en çok ihtiyacı olan kesimin, emeklinin derdiyle tabii ki dertleneceğiz. Emekli S S K ve Bağkur emeklilerinin iki bin yirmi, iki bin üç yılında, evet iki bin üç yılında emekli maaşlarının asgari ücretten daha fazla olduğu günler. iki yüz, evet iki yüz küsürlerde o zamanki maaşlar, özellikle iki bin üçte iki yüz altmış beş T L olan, e, bir asgari ücret, ama bunun karşılığında, e, özellikle bunun karşılığında üç yüz yirmi beş T L olan bir emekli maaşı en düşük. Yani düşünebiliyor musunuz? Nere, ne kadar fark vardı? Yani ne kadar fark vardı? Ve bu durum tabii ki bizleri ne yapıyor? Çok daha bu konuda farkındalığa itiyor. Çok daha önemli bir durum. Yani ele geçen para, evet ele geçen para, özellikle asgari ücret ne kadar düşüktü? Evet, ne kadar düşüktü? Özellikle bunu belirtmemiz lazım. iki bin yirmi üç yılında asgari ücrette yedi buçuk çeyrek altın alınıyordu. Yani bu da önemli ama emekli maaşıyla demek ki dokuz çeyrek altın alınıyordu. Evet, dokuz çeyrek altın. Yani buradaki rakamlar bizi neye itiyor? Buradaki rakamlar bizi on yedi bin küsürlük asgari ücretin üzerinde olan bir emekli maaşına itiyor. Yani bu ne demektir biliyor musunuz? yirmi bir bin lira yirmi üç bin arasında emekli maaşının taban aylığı olması lazım. Değerinin yeniden kendisini iadesi için. Bunun için mecliste görüşmeler ve emekçiler için bir trafik başlayacak gibi bu konuda tabii ki yoğun bir şekilde diplomatik tra-, trafik devam ediyor ama emekli gündemi hiçbir görüşmede bitmiyor. Ve emekliyle ilgili iki bin üç yılı bir baz olarak gözüküyor, baz veri olarak gözüküyor. Çünkü iki bin yirmi üç yılında özellikle emekli taban maaşları, evet taban maaşları tabii ki daha fazlaydı. Evet, iki bin yirmi üç yılında net asgari ücret iki yüz yirmi altı lira. Ama en düşük emekli maaşı üç yüz otuz iki liraydı. Neredeyse üçte bir oranında bir artış. Şimdi hesap edelim. on yedi bin küsür, beş buçuk eklersek yirmi iki buçuk, bak, bakın yirmi iki buçuk yirmi üçe dayanan bir emekli maaşı olması gerekiyor. Yani gelişen süreçte asgari ücret emekli maaşını geçmiş, emekli maaşı ise geçirmekte bırakmamış, geride kalmış.
Şimdi emeklinin durumu tabii ki net ve sayısal verilerle göstereceğiz. Bunları söylüyoruz. Tekrar söylüyorum. Artık emekliye iki bin üç ayarı, iki bin yirmi, iki bin üç yılı ayarı çok önemli. Bu önemli bir adım ve bununla birlikte bu ayar tabii ki özellikle hepimizin dikkat etmesi gereken bir ayar. iki bin yirmi üç yılı, evet, iki, pardon, iki bin üç yılı verilerine baktığımızda iki yüz yirmi altı, evet, iki yüz yirmi altı T L olan bir asgari ücret var. Çok düşükmüş gerçekten o zaman asgari ücret. iki bin, e, şu anda bak, bakıyoruz değerli izleyenlerim. Geçen seneki fiyatlara göre de evet şu anda düşünün. Şu anda e, emeklinin en düşük maaşı da üç yüz otuz iki liraymış. Emekli, evet, emekli ise üç yüz otuz altı lira. Yani aradaki farkı görüyor musunuz? Aradaki farka bakın. Asgari ücretli, asgari ücretli iki bin yirmi üç yılında, evet iki bin yirmi üçte ne yapıyor? Ee, iki bin üçte değerli kardeşlerim, ee, ne yapıyor buradaki fark? Şimdi getireceğim ekranlarınıza. Özellikle bu rakamları görünce ne kadar haklı bir e, çağrımızın olduğunu çok daha iyi göreceksiniz ve bu konuda hak vereceksiniz hassasiyetimize. Yani burada atılacak adımlar var, yapılacaklar var. Bunların gerçekleşmesi var ve emeklinin hakkını artık alması var. Yani emeklinin hala gündem olmasının nedeni şu anki durumunun çok tabii ki daha önceye göre iyileştirilmesi gerektiğinin çok büyük bir durumu değerli izleyenlerim. Evet, bunu söyleyeceğiz sizlere. Artık çok daha etkin, çok daha etkili ve güzel bir adım bekleniyor. Ve şu bir gerçek ki, bir kez daha söylüyorum, asgari ücret iki bin yirmi üç, iki bin üçte iki yüz yirmi altı, emeklisi üç yüz otuz altı alıyor verisi baz alınacak ki emekli bu sıkıntılı dönemden, bu buhrandan çıkabilsin. Emekli iki bin üç yılı ayarında zam talebinin vücuda gelmesi tabii ki bir inanç işi, bir azim işi, bu konuda kararlılık işi. Yani bunu sağlamak gerçekten gerekiyor. Bunun sağlanması gerekiyor ve bu da tabii ki önemli. Bunun sağlanması da önemli. Dedim ya, özellikle bu adımlar ve bu adımlar neticesinde yapılacak birçok tabii ki sonuç çok önemli.
Evet, dedim ya, burada emekliler çok yoğun bir gündem içerisindeler. Çok yoğun bir uğraş içerisindeler ve bu uğraşlarında tabii ki ellerinden geldiği kadar yoğun bir şekilde başarmak istiyorlar, başarıya ulaşmak istiyorlar. Bu da onların en büyük tabii ki isteği. S S K ve Bağkur emeklilerinin durumu belli. Bir de emekli sandığı emeklileri. Yani S S K ve Bağkur iyiden iyiye kötü. Memur emeklileri de memurkenki yaşantılarının o refah düzeyine erişememekte şikayetçiler. İnşallah göreceksiniz, bu konuda bu kadar yoğun talebimiz vücut bulacak. Bu kadar yoğun talebimiz ses getirecek. Bu kadar ısrarlı taleplerimiz ne olursa olsun karşılık bulacak. Bunlar bizim vazifemiz. Tabii ki bu seslenişleri yapmamız bizim için çok önemli ve tabii ki sonuç alıcı adımlar da hepimiz için mühim. Ve bunun tabii ki gayreti siyasilerde inşallah emekçilerin sesine kulak verecekler. Temmuz ayında emekli meselesini en azından bir umut ışığı doğuracak bir zam. Sadece enflasyon farklı zam emekliyi taşımayacaktır. Emekliye umut serpmeyecektir. Yaşamı idame etmesinde ona çok fayda etmeyecektir. Bu sebeple emekli sorununu artık arka planlara itmek, gündemden çıkarmak adına emekli iki bin üç yılı ayarında bir maaşa kavuşması için hızlı bir eylem planı, bir proje, yani bir çalışma modeli oluşturulmalıdır. Yani bakanlıkların yapacağı çalışmalar ve oluşturulan kaynaklar ve imkanlar emeklinin çok daha iyi koşullara gelmesini sağlayacak. Evet, bu çok önemli. Emekli iki bin üç yılı baz alınmalı ve emeklinin maaşının geriye dönük durumu tabii ki telafi edilmeli. Her şey tabii ki çarelidir, çözüm, çözüm imkanlarıyladır. Bunu sağlamakta görevlidir. Evet değerli emekliler, iki bin üç, yirmi, iki bin üç yılında İnşallah güzel haberler ve iyi haberler bizi bulacak ve emekliye iki bin, iki bin üç yılında güzel zamlar gelecek inşallah. Yani, e, iki bin, e, iki bin üç yılı ayarında iyi zamlar gelecek inşallah. iki bin üç yılı düzeyinde bir emekli maaşı portföyü çıkar inşallah. Yani emekli bakın asgari ücretin önünde maaş alırken asgari ücretin gerisine düşmüş. Bu tabii ki iki bin sekiz emekli A B O aylık bağlama oranlarının tesiriyle oldu. Yani iki bin sekizdeki en son emekli maaş bağlama oranı düşürülmesiyle düşük maaşlı aylıklar bağlanınca sıkıntılar daha da arttı. Yetkililere sesleniyoruz. Sesimize ses olun, düşüncelerimize tercüman olun. İnşallah emekli için güzel haberler gelecek. Emekçiler olarak bu yoğun talebi sizlerle paylaşmanın mutluluğu taşıyorum. Görüşmek üzere.